BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Dün paylaşmış olduğumuz Phemex borsasının 10 dolarlık bonus etkinliği devam ediyor. Buradaki bonusu çekilebilir hale getiriyoruz. Videoda da anlattım. Aynı zamanda Bitmart borsası ve CoinTR borsasında etkinlikleri devam ediyor. Kartlara bırakırım. İki etkinlik daha paylaştık sizlerle. AC NFT ve Look Awakening oyununu, Play to Earn oyununu paylaştık. Bunlara da bakmanızı tavsiye ederim. Güzel etkinlikler, kazançlı etkinlikler. Dilerseniz bugün yine kazanabileceğimiz etkinliklere geçelim. Bu arada bu etkinliklerden ortalama 400-500 TL kazanabilirsiniz bu videolardan. Dilerseniz bir bakın, inceleyin. Şimdi bugünkü yeni etkinliğimizin videosuna geçiş yapalım. icrypex biliyorsunuz ara ara etkinlikler düzenliyor. Yine bir etkinlik düzenledi ve bu etkinlikte 25.000 TL'ye kadar ödüller kazanabileceğiz. Yanlış duymadınız. Hem de kayıttan sonra KYC'ye iki ayrı kutu kazanacaksınız ve bu kutulardan en az minimum 30-40 TL kazanırsınız. Referansa da aynı şekilde referans kazancı da var dostlar. Referansınız KYC 1 tamamladığında size de kutu veriyor. Bu şekilde de ref kasabilirsiniz. Referanslarınızın KYC 1'i tamamlaması yeterli olacak bunun için. Kampanya şartlarını ben size altta bırakırım. Yapmanız gereken tüm işlemler bu kadar. 10 Nisan 2023'e kadar da bu etkinlik devam edecek dostlar ve bu etkinliği değerlendirmenizde de fayda olduğunu düşünüyorum. Dilerseniz kayıt aşamalarından bahsedeyim sizlere. Sonrasında da zaten ödüller direkt otomatik tanımlanacak kayıt olduktan ve KYC 1'i yaptıktan sonra paranızı nasıl çekeceğinizi söylerim. İşlemi bitiririz. Şimdi şöyle ana sayfaya geldik. Bakın burada profil kısmı var gördüğünüz üzere. Bu profil kısmına tıklıyorsunuz ve burada doğrulama adımlarına geçiyorsunuz. Burada kişisel bilgileriniz olacak. Hesap onayı ve limit kısmına gelin ve burada da aynı şekilde KYC yapmanız gerekecek. Bu hesap onayı kısmında birinci seviyeyi tamamlasanız yeter. Ben birinci seviyeyi gördüğünüz üzere tiklemişim. İkinci seviye için adres teyidi istiyor. Bunu yapmadım. Yapmanıza da gerek yok dostlar. Birinci seviyede ne istiyor? Bir tane dilekçe istiyor. Dilekçe dediğime bakmayın. Bir tane küçük bir kağıda icrypex imza, tarih yazdığınızda ve isminizi soy ismini yazdığınızda kimlikle birlikte bir selfie yapacaksınız. Size de zaten yönergelerde tarif edecektir. Bunları yaptıktan sonra artık paranız çekilebilir olarak düşüyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir önceki etkinliğinde KYC 1 onayından sonra ilk etkinliğin değil de KYC 1 onayından sonraki kutunun parası çekilebilirdi. Tam tersi de olabilir bu. Aynı şekilde kayıtta verdiği parayı da 15 gün sonra çekebiliyorduk. Zaten çekebileceğiniz paranız varlıklar kısmına düşüyor. Buradan siz de görebilirsiniz. Ben bir tane referans kastım dün ve şu an 28 TL gelmiş. Referans oldukça sizlere de referansınızdan da ek kutu gelecek ve bunları çekilebilir hale getirebilirsiniz dostlarım. Dostlarım buradan paramı nasıl çekebilirim diye sorarsanız da bakın burada para yatır ve para çek kısımları var. Paranızı tabii ki de trade ettikten sonra para çek kısmına gelin. Ya ister banka transferi ile ister de kripto para ile çekebilirsiniz. Al satın nereden yapacağım diye sorarsanız da bakın burada piyasalar ya da kolay al sat kısmı var. Kolay al sat kısmından elinizdeki bakiyeyi kolayca çevirebilirsiniz. Bu kısma geliyorsunuz, satışınızı gerçekleştiriyorsunuz ve daha sonra da artık arkadaşlar gösterdiğim kısımdan paranızı banka veya kripto şeklinde çekebilirsiniz. Videomuz buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı etkinliklerimizde görüşmek üzere. Esenle kalın dostlar.